Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Ee, yükselen güneş ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar, kartlarımızın sizler için öngörüleri ne? Bakalım, her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili oğlaklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Şöyle bir kere daha karıştırayım. Evet, üç kart geldi. Üçünü de alacağım. Şimdi sevgili oğlaklar, bakalım. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili oğlaklar, ölüm kartıyla beraber ve değnek dörtlüsüyle beraber hayatınızda bir düzeni bitirip yeni bir düzen oluşturma sürecine giriyorsunuz kararlılıkla. Yani burada iş hayatınızla ilgili yeni bir düzen, kendi ikili ilişkinize dair yeni bir düzen ya da ya da genel hayatınıza göre yeni bir düzen içerisine giriyorsunuz. Yani artık diyorsunuz ki bir şeyleri değiştirme, dönüştürme zamanı geldi. Burada bir analiz etme süreci var. Mevcut ilişkinizle ilgili bir analiz yapabilirsiniz. Yani bu bir toksik ilişki mi, sadece benim tarafımdan verilen e, emekle, çabayla yürütülen bir ilişki mi, ya da ben bu işte çalışıyorum ama istediğim konuma gelebilir miyim? Bana böyle fırsatlar sunabilir mi gibi sorgulamalar, sorgulamalar, analizler yaptığınız ve akabinde bir karar verdiğiniz bir değişim, dönüşüm enerjisine giderek yeni bir düzen kurma durumu var. Arkadaşlar bazen çok hızlı konuşuyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz biraz yavaş anlat diye ama e, elimden geldiğince e, dikkatli olmaya çalışıyorum. Genelde de böyle bir hızlı konuşan insanımdır. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için. Kupa Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi, Kupa Dörtlüsü, Tılsım Kraliçesi. Öncelikle Tılsım Kraliçesi sizi temsil ediyor. Oğlak Burcu'nu temsil eder ve Kılıç Altılısı Joker kartı. Evet. Şimdi sevgili Oğlaklar, burada bir kadınla bir tartışmaya girebilirsiniz. Özellikle de aynı çatı altında olduğunuz bir kadın. Bu anneniz olabilir, ablanız olabilir, kayınvalideniz olabilir. Yani kendi ailenizden de olabilir, eşinizin ailesinden de olabilir. Zaten uzun zamandır böyle bir gerginlik havası içerisinde de olmuşsunuz. Yani böyle bir şeyleri susmuşsunuz, sabretmişsiniz ama bardağı taşıran bir damla artık sizin de öfkenizin taşmasına neden olacak diyor kartlarımız bizlere. Şimdi Tılsım Kraliçesi ile beraber ben o eski ben değilim. Yani bana yaptığınız sustum, sustum, bana söylediğiniz sustum ama artık kendi değerimin farkındayım. Burada böyle bir uzaklaşma enerjisi, bir gidiş enerjisi var ama tek başına bir gidiş değil. Özellikle de yani kendi eşinizle, çocuklarınızla böyle bir uzaklaşma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Taşınmak gibi arkadaşlar, araya mesafe koymak gibi. Hani burada tamamen kopan bir enerji, biten bir enerji yok ama biraz böyle bir mesafe koyma enerjisi var. Ama bu yolculuk, bu gidiş, bu uzaklaşma size çok iyi gelecek diyor Joker kartı. Yani yeni bir yol, yeni bir e, düzen. Yeni, bakın burada değil mi? Bir düzen kurma enerjisi içerisine giriyorsunuz. Yeni bir düzen enerjisi içerisine giriyorsunuz. Burada tam olarak onu destekleyen bir enerji geldi. Ve bu durum sizi kuş misali hafifletecek. Böyle biraz kafanız karışacak. Dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Ve bu sürecin de artık bir tamamlanma enerjisi olacak. Bakın artık her şey net. Ne istediğimizin farkındayız dediğiniz bir durum var burada. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, değnek ası, kupa sekizlisi, kupa şövalyesi, büyücü kartı, değnek kralı, değnek üçlüsü, tılsım üçlüsü, kılıç beşlisi ve değnek sekizlisi. Şimdi sevgili oğlaklar, burada iki ayrı enerji var. İkisini de yorumlayacağım. Şöyle kameramı da düzelteyim ki siz de kartları net bir şekilde görebilin. İlk enerji şu, ilk enerji şu şekilde arkadaşlar. İlişkinizde, evliliğinizde son beş ay ya da beş haftalık süreçten bu yana bazı zorlu durumlardan dolayı bir kop-, iletişim kopukluğu yaşıyorsanız, bir e, kaos enerjisi içerisindeyseniz tabiri caizse, burada karşı taraftan gelecek olan bir özür adımı olacak, duygusal bir adım alacaksınız.
Bir iletişim kurma, kuracağınız açık ve net bir iletişim akabinde güzel gelişmelerin, olumlu gelişmelerin yaşayacağı bir enerji var. Özellikle de üçüncü durumlardan dolayı parayla ilgili olabilir, karşı tarafın sorumluluk bilincinde olmaması, sürekli karşı tarafın ailesinden veya sizin ailenizden kişi de kişilerin sürekli böyle bir müdahale içerisinde olması gibi sebeplerden dolayı böyle bir huzursuzluk enerjisi içerisinde olmuş olabilirsiniz hanenizde. Ama kartlarımız diyor ki karşı taraftan alacağınız bir adım sizi rahatlatacak. Burada böyle bir giden kişinin geri dönmesi enerjisi var. Ve kişi sizi izliyor, gözetliyor arkadaşlar. Yani burada izlemekten, gözetlemekten kastettiğim şey sosyal mecradan veya ortak arkadaşlarınızdan haber alması, sürekli sizi düşünmesi. Bu da bir izlemedir aslında. Sürekli sizi düşünmesi, aynı frekansta olmanız gibi. Kişiden alacağınız adım sizin içinizi rahatlatacak. Yeni bir başlangıç enerjisine giriyorsunuz bu kişiyle. Bir diğer enerji ise çalışan oğlaklar. Uzun zamandır kendi işini kurmak isteyen ama bir türlü o koşulları sağlayamayan arkadaşlar. Yani şunu yapıyorum bu eksik oluyor, bunu yapıyorum şu eksik oluyor gibi maddi ya da manevi bazı şartlar, koşullar sizi pasif bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Hatta bu niyetinizi askıya almanıza dahi sebep olmuş olabilir. Ama kartlarımız diyor ki uyumlanan arkadaşlar için videoya ne zaman denk geliyorsanız on beş gün içerisinde her şey tamamlanıyor arkadaşlar. Bakın tılsım üçlüsü ve değnek ası. Yani olumsuzluklar, kararsızlıklar, ikilemler, e, aksilikler her şeyi yeni bir düzen enerjisine bırakıyor. Kılıç beşlisi diyor ki bu düzenle beraber akabindeki beş hafta ya da beş aylık süreçte bazı zorluklar, zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Yani burada bir resmi süreçte olabilir e, ya da maddi manevi bazı durumlardan dolayı böyle bir zorlanma süreci içerisinde olabilirsiniz. Ama büyücü kartıyla beraber özgüveniniz tavan arkadaşlar. Yani burada artık her şey istediğim noktada hiçbir engel beni yıldıramaz. Kararlılıkla düzeni oluşturacağınız ve hızlı bir şekilde oluşturacağınız bir enerji içerisine de gireceksiniz kararlılıkla. Bakın değnekler bizim istek ve arzularımızı temsil eder. Değnek kralı ise onu artık elde edeceğimizin müjdesini verir. Kararlılıktır, otoritedir, düzendir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa onlusu, kılıç üçlüsü, değnek onlusu, kupa kralı, denge kartı, tılsım şövalyesi, Değnek prensi ve kupa dokuzlusu çok güzel. Şimdi sevgili oğlaklar, uzun zamandır devam eden bir ilişkiniz varsa, yani ciddi bir ilişki içerisindesiniz ve karşı taraftan bir sürede bir evlilik teklifi bekliyor olabilirsiniz ya da ilişkinizi bir adım öteye taşıma gibi bir teklif bekliyor olabilirsiniz ve bu durumun uzaması, bu sürecin uzaması sizi biraz düşündürtme ve üzme, şey, üzmüş olabilir kılıç üçlüsüyle beraber. Ama kartlarımız diyor ki karşı tarafın bazı şartları, koşulları sağlamasını bekliyor. Yani işle ilgili düzen kurmak, parayla ilgili şartları sağlamak gibi böyle temkinli hareket etmek, garantici bir şekilde hareket etmek isteği içerisinde olduğu görülüyor. Özellikle de akrep baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız ciddi bir duygusal teklif var arkadaşlar. Artık o beklediğiniz teklif geliyor. O dengeler oluşuyor. Yani hayalinizi kurduğunuz evlilik için, ilişki için artık harekete geçiyorsunuz. Değnek onlusu enerjisinden değnek prensi enerjisine, yani heyecanınız artacak. Böyle mutluluğunuz katlanacak arkadaşlar ve böyle bir artık yayma enerjisi içerisine gireceksiniz. Yani böyle bir ilişkinizi, ailenizi topluma duyurma kararı da alabilirsiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç dörtlüsü ve kılıç ikilisi. Evet, bu sürecin uzaması dediğim gibi sizi karamsarlık içerisinde bırakmış veya üzmüş olabilir ama kılıç dörtlüsü diyor ki artık o teklif, o adım geliyor. Son bir kart daha çekelim sevgili oğlaklar için ve kupa üçlüsü. Evet sevgili oğlaklar, bir dedikodu duyabilirsiniz. Bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bu da sizi oldukça öfkelendirebilir. Sakin kalmaya çalışın, sağduyunuzu korumaya çalışın, öfkeli hareket etmeyin. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum ki burada bir kişiye karşı kararsızsınız. Yani sezgileriniz sizi uyarıyor. Bu kişiye güvenme, bu kişiye inanma, bu kişi sana yalan söylüyor, bu kişi seni manipüle ediyor. Burada bir şeyleri sorguluyorsunuz, düşünüyorsunuz. Evet, bana çok iyi davranıyor, bana çok iyi yaklaşıyor. Bu yeni başladığınız bir flörtleşme olabilir, bir arkadaş kişisi için de olabilir. Yani zaten sezgileriniz sizi uyarıyor. Güvenme diyor. Ona karşı temkinli ol. Tam böyle bir konuda haklı çıkacaksınız arkadaşlar. Çünkü şüphelendiğiniz bir durumu, ilişkinizde de arkadaşlıkta şüphelendiğiniz bir durumun ortaya çıkmasıyla beraber bir hesap sorma, bir münakaşa içerisine girebilirsiniz. Öfkenizi kontrol edin diyor kartlarımız bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.